Yaşanmış bir hikayedir bu. Adana'da bir İmam Hatip kardeşimiz camiye iştirakın az olması sebebiyle köylüyü davet için köyün içine çıkar. İnsanların kapısını tek tek çalmaya başlar. Ve kapı açıldığında iri yarı cüsseli güçlü bir adam imam kardeşimize bir daha beni rahatsız etme şeklinde ve hatta daha ileri giderek eğer ki bir daha beni rahatsız edecek olursan mutfaktaki bıçağı alıp seni doğrarım diye tehdit ediyor. Ve imam kardeşimiz de gayet sakin, tam tebliğ metoduna uygun bir şekilde sesini kes, üst mahalledeki Müslüman kardeşlerimizi de namaza davet edeceğim. Dönüşte seni de alacağım. Hazır ol, abdestini al ve üstünü giyin, beni bekle diyerek imam kardeşimiz üst mahalleye çıkıyor. Belki de olacaklardan kendisi de haberdar değil. Belki de böyle olacağını kendisi de düşünmüyor. Aşağı inerken bir bakıyor ki ne görsün. O tehdit eden, seni keseceğim, seni doğrayacağım diyen adam gitmiş, üstünü giyinmiş, abdestini almış ve imam kardeşimizi namaz kılmak için, camiye gitmek için bekliyor. İşte azimle, sebatla, ihlas, samimiyetle çalışır isek Allah Celle Celaluhu mutlaka ve mutlaka karşılığını verecek, çalışmalarımızı da ziyan etmeyecektir.